Ben sekiz yıldır özel bir şirkette pazarlama müdürü olarak çalışıyordum. Bizim Nihat abi var. Nihat abi istifa etti, dükkan açtı bir tane. Adamın hayatı değişti. Her gün ülke ülke geziyor. Ben de istifa ettim. Kıdem tazminatımı aldım. Direkt beni siktir ettiler oradan. Elde avuçta ufak böyle birikmiş vardı. Sattım. Bu dükkanı açtım. İlk işe girişimde direkt kâr edeceğim diye bir şey düşünmedim. Ama yedi aydır mesela kampanya yapıyorum, bir şey yapıyorum. Bazen influencerlar geliyor, bedava yiyip içiyor, story atıyor, bir bok yok.
Selam beybiler. Cansu yirmi koduyla Mehmet abinin dükkanında bir ice americano ve bir tatlı yüzde elli indirimle alabilirsiniz.
Cansu sen böyle story atıyorsun da gelen giden yok ha.
Gelir abi gelir.
Dedim herhalde Nihat abi de sıkıntı çekmiştir. Nihat abinin babası zenginmiş, ben nereden bileyim? Babadan olma parası var adamın amına koyayım. Dükkanı açmış, kâr ediyor mu etmiyor mu hiç umurunda bile değil. Ben bir tane kahve için eksiye giriyoruz. Sanki hiç sıkıntım yok gibi bir de mafyaya haraç veriyorum her ay.
Biz bu ayın haracını alalım kardeş.
Abiciğim şöyle bir durum var, ben bu ay zarardayım da ben size kârdan pay versem olur mu ya bundan sonra?
Olur, ne kadar kar ettim var?
Bu ay yüzde kırk zarardayım abi, size bana kırk bin lira vermeniz lazım.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Amına koydum.
Yok abi ben şey için dedim. Eşek kadar adamım ben, dayak yedim ya bir yerinden. Ben bu mekanı devretmek istiyorum. Varsa böyle bir enayi.